Edirne'de rüzgar ve kuvvetli sağanak etkili oldu. Kentte dün öğle saatlerinde aniden başlayan sağanağa yakalanan vatandaşlar yağmurdan iş yerlerinin girişleri ve otobüs duraklarına sığınarak korunmaya çalıştı. Sağanak nedeniyle araçlar su biriken yollarda ilerlemekte güçlük çekti. İlhami Ertem ve Güngör Mazlum caddeleri su birikmesi nedeniyle araç trafiğine kapatıldı. Yağmur öncesi etkili olan rüzgar nedeniyle Uzun Kaldırım Caddesi'nde bir ağaç park halindeki bir otomobilin üzerine devrildi. Sarayakpınar Köyü yolunda da devrilen ağaç nedeniyle trafikte aksama yaşandı.